Ölen kişinin ruhu gezer mi?
Canımın içi normalde olmaz ama bazen yani nadir vakalarda ölen kişinin ruhu Müslümanlara manevi destek olması için bazen şekillenir, yani talebelerine falan göründüğü olur. Bazen de konuştuğu da olur. Ender vakalarda olur ama halk tabi buna inanmaz. Gördüm diyor, halüsinasyon gördüm falan derler. İnanmazlar. İşte Bediüzzaman'da olmuştur, Said Nursi'de. Abdülkadir Geylani'de olmuştur. Çok sık görünen bir vaka. Öğrencilere söylüyorlar mesela, geldi, görüştük falan diyorlar. Ruhaniyet olarak tabii. Yani ruhaniyet olarak. İsa Mesih mesela geliyor, talebelerle görüşüyor. Hatta İsa Mesih şu anda da talebelerle görüşüyor olması mevzu bahis. Yani şu an derken şu yüzyılda. Gelmeden önce görüşmüş olabilir yani ruhaniyetiyle. Yani bu normal olabilir. Ama çok nadir vakalarda olur bu. Bir tek münafıkların dönüşü mümkün değildir. Yani sürekli cehennemdedir onlar. Ama müminler için bazen Allah öyle ikram olarak yapıyor. Hoşlarına gitsin, moral yönden, zevk alsınlar diye yapar. Mesela Resulullah da öyle zaman zaman has talebelerine görünüyor. Mesela var hadis alimlerine, büyük alimlerine görünüyor. Hatta ona danışıyor, konuşuyor. O derece oluyor.